Göklerin Kızı. Birçok ilke imza atmış, dünyadaki ilk kadın savaş pilotumuz Sabiha Gökçen'in hayatını değiştiren olay Atatürk tarafından evlatlık edinilmesiydi. Bu önemli olayı kendi ağzından direkt sizlere aktaracağım. Sabiha bin dokuz yüz on üç yılında Bursa'da doğdu. Anne ve babasını küçük yaşta kaybeden Sabiha'ya ağabey bakıyordu. Hayatını değiştiren olay ise bin dokuz yüz yirmi beş yılında Sabiha henüz on iki yaşındayken gerçekleşecekti. Evlat edinilmesi hadisesinin kendi beyanı ile öğrenilmesini önemli buluyorum. Bu sebeple T R T'ye verdiği röportajı direkt sizlerle paylaşacağım. Gökçen şöyle söylüyor. Atatürk'ü her vatandaş gibi yakından görmek istiyordum. Bursa'ya ilk gelişi bin dokuz yüz yirmi dört yılındaydı. İlk gelişinde kendisinin yanına giremedim. Fakat bin dokuz yüz yirmi beş yılında tekrar Bursa'ya geldi. O sene bir fırsat bulabildim ve Atatürk'ün yanına girebildim. Atatürk'ün ikamet ettiği köşk bizim eve çok yakındı. Bir gün Atatürk'ü görmek için evden çıktım ve Atatürk'ü bahçede gezerken gördüm. Yanına gitmek istedim. Tabii hemen sokmak istemediler. Atatürk bunu gördü ve bırakın gelsin dedi. Hemen koşa koşa Atatürk'ün yanına gittim. Büyük bir heyecan içerisindeydim. Fakat Atatürk her şeyde olduğu gibi büyük insan benim bu heyecanımı bir anda gideriverdi. Niçin beni görmek istedin dedi. Benim de arzum şuydu. Hem Atatürk'ü yakından görmek istiyor hem de bir okula gitmek istiyordum. İstiklal Harbi'nde ağabeyim subay olarak çalıştı. Annem babam vefat etmişti ve ben ağabeyimin, ablalarımın yanında oturuyordum. İlkokula gidiyordum. Okullar kapanmıştı ve ben de bir yatılı okula girmek istiyordum. Atatürk her yaşa inebilen bir insandı. Heyecanım gitmişti. Kendisine söyledim. Bir yatılı okula gitmeyi düşünüyorum dedim. Ailemi sordu, ağabeyimi anlattım, bütün ailemi anlattım kendisine. Yanında iki kızı daha vardı. Manevi kızları. Biri Rukiye, biri Zehra. Atatürk bana dedi ki, peki ben seni evlat alsam yanıma gelir misin? Bir an düşündüm. Büyük bir sevinç duydum. Ağabeyime sorayım dedim. Peki ağabeyini çağır, onunla konuşalım dedi. Ağabeyimle konuşuluyor ve ben Atatürk'ün yanına geliyorum. Ve Sabiha yepyeni başarılarla dolu hayatına ilk adımını bu şekilde atmış oldu. Ankara'ya gelen Sabiha, Çankaya İlkokulu'nda eğitim hayatına devam etti. Sonrasında Arnavutköy Amerikan Kız Koleji'ne, ardından da Üsküdar Amerikan Lisesi'ne gitti. Bir dönem rahatsızlanan Sabiha, önce Heybeliada'da sonra da Viyana'da tedavi gördü. Fransızcasını geliştirmek için Paris'te de bir süre yaşadı.
Sabiha henüz havacılığa başlamadan önce soyadı kanunu ile birlikte bin dokuz yüz otuz dörtte Atatürk tarafından Gökçen soyadına layık görüldü. Kendisi, benim soyadımın havacılığa başladıktan sonra verildiğini düşünenler var. Ama soyadım verildiğinde havacılık kariyerim başlamamıştır diyor. Bu soyad belki de onun bir kehaneti olmuştu. Kim bilebilir? Gökçen havacılığa bin dokuz yüz otuz beş yılında Türk Kuşu'nun açılış töreninde yapılan planör gösterilerinden etkilenerek başladı. Atatürk'ün desteği üzerine bin dokuz yüz otuz beş yılında Türk Hava Kurumu'nun Türk Kuşu Sivil Havacılık Okulu'na girdi. Ankara'da yüksek planörcülük brövelerini aldı. Gökçen, yedi erkek öğrenciyle birlikte Kırım Rusya'ya gönderilerek altı aylık yüksek planörcülük eğitimini tamamladı. Moskova'da eğitimine devam etmek istiyordu. Ama en çok anlaştığı, sürekli mektuplaştığı manevi kız kardeşi Zehra'nın ölümü bu kararını değiştirdi. Havacılığa ara verdi. Fakat Atatürk'ün teşvikleriyle tekrar Eskişehir Havacılık Okulu'nda özel uçuş eğitimleri aldı. bin dokuz yüz otuz altıda ilk defa motorlu uçak ile uçmaya başladı. Bu başarısı üzerine Atatürk Gökçen hakkında şunları söyledi. Beni çok mutlu ettin. Şimdi artık senin için planladığım şeyi açıklayabilirim. Belki de dünyada ilk askeri kadın pilot olacaksın. Bir Türk kızının dünyadaki ilk askeri kadın pilot olması ne iftihar edici bir olaydır. Tahmin edersiniz değil mi? Derhal harekete geçerek seni Eskişehir'deki Tayyare Mektebi'ne göndereceğim. Orada özel bir eğitim göreceksin. Sabiha Gökçen, kızların askeri okullara alınmadığı dönemde özel üniformayla Eskişehir Uçuş Okulu'nda eğitim gördü. Bu okulda bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz otuz yedi döneminde on bir ay eğitim aldı. Hatta anılarında Mareşal Fevzi Çakmak'ın kadınların askerlik yapmasına karşı titiz davrandığını, tabiri caizse istemediğini aktarır. Atatürk'ün ise Türk kadınının karanlıklara hapsedilmeden önce her alanda önde ve başarılı olduğu tarihimizdeki günlere dönmesini istediğini ve bu sebeple de kendisini sürekli desteklediğini aktarır. Atatürk, Türk kadınına örnek olması gerektiğini Gökçen'e her zaman hissettirmiştir. Gökçen, Eskişehir'de yer alan birinci Hava Alayı'nda altı ay çalıştı. birinci Hava Alayı'ndayken Ege ve Trakya manevralarına da katıldı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Tunceli'de çıkan ayaklanmayı bastırmak için başlatılan Dersim Harekatı'nın hava saldırısı safhasında yer alarak dünyanın ilk kadın savaş pilotu oldu.
Bu harekatta gösterdiği üstün başarı sebebiyle Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Genelkurmay Başkanı'nın da katıldığı bir törenle kendisine Türk Hava Kurumu Murassa Madalyası verildi. Gökçen'in Atatürk'le olan ilginç bir anısı da Atatürk'ün manevi evladına olan güvenini kanıtlar niteliktedir. Hatay meselesinin en kritik devrinde bir gece Fransız elçisi Karpiç'e gelir ve Atatürk de bunu haber alır. Kalkıp derhal Karpiç'e gider ve masa kurdurur. Aklında, fikrinde Hatay meselesi vardır. Karpiç'e gitmeden önce ise şöyle bir durum yaşanır. Sofrada otururlarken Atatürk Gökçen'e çık yukarıya odana, üniformanı giy, tabancanı cebine koy der. Gökçen Atatürk'ün dediklerini harfiyen yapar. Atatürk Gökçen'e şimdi Karpiç'e gideceğiz. Bir arkadaş orada konuşma yapacak der. O konuşmaya mütakip sen çıkacaksın ve şöyle diyeceksin. Sayın konuşmacı böyle konuştu ama biz gençler bu işin daha çabuk halledilmesini istiyoruz. Eğer gevşek davranmaya devam ederseniz biz bunu kendimiz de hallederiz dedikten sonra çıkaracaksın tabancanı, tavana ateş edeceksin diye Gökçen'e talimat verir. Yalnız ateş ettikten sonra seni alıp götürürlerse, hapsolursan ben bunlara karışmayacağım, razı mısın diye Gökçen'e sorar. Gökçen, tabii ki razıyım efendim der. Kerpiç'e gittiklerinde konuşmacının ardından Gökçen manevi babasının dediklerini söyler ve havaya ateş açar. Derhal polisler içeri girerler. Gökçen'i gören polisler şaşırır ve ne yapacaklarını bilemez. Atatürk, ne duruyorsunuz, ne yapmak gerekiyorsa onu yapın diye polislere seslenir. Polisler Gökçen'i tutuklayıp adliye sarayına götürür. Gökçen'e neden bunu yaptığı sorulduğunda Gökçen milli hislerim ayaklandı, bu sebeple yaptım diye cevap verir. Bu cevap hafifletici sebep sayılır ve Gökçen yirmi dört saatlik hapis cezası alır. Manevi kızını her alanda en iyi şekilde yetiştirmeye ve Türk kadınına örnek teşkil etmeye gayret eden Ata, Gökçen'in Ankara'da bulunan Balkan Paktı heyeti üyeleriyle tanışmasını istedi. Gökçen, Balkan ülkelerinde tanınıyordu. Çünkü bu ülkelerin radyoları, gazeteleri ve dergileri kendisinin havacılıkla ilgili çalışmalarına yer veriyordu. Atatürk bu ülkelerin Gökçen'i daha yakından tanımalarını istedi ve konuklarıyla kendisini tanıştırdı. Sohbet sırasında Balkan heyeti üyeleri Sabiha'dan uçakla ülkelerinin başkentlerini ziyaret etmesini istedi. Bu teklif karşısında Atatürk Gökçen'e bu işi başarıp başaramayacağını sordu. O da çalışması durumunda başaracağını söyledi. Bunun üzerine de konuklarına, davetinize ben de kızım Gökçen de çok teşekkür ediyoruz. Bir ay sonra Türkiye'den uçarak değerli ülkelerinizin başkentlerini ziyaret edecek diyerek Gökçen'in kararını bildirdi.
Bundan sonra Gökçen on altı Haziran bin dokuz yüz otuz sekizde beş gün sürecek olan Balkan turuna çıktı. Atatürk'ün isteği üzerine bu turu tek başına gerçekleştirdi. Mustafa Kemal Atatürk, yurtta barış, dünyada barış politikası kapsamında barışın ve güvenliğin bütün ülkeleri içine alması gerektiğine inanıyor ve bunun için çalışıyordu. Balkan turuna çıkmadan önce gerçekleştirdiği veda ziyaretinde Gökçen'e Atatürk, barışçı bir ülkenin barışçı kızı olduğunu, yurtta ve dünyada barış arzu ettiğini, her Türk gibi bunu gönülden istediğini söylemeyi unutma diyecektir. Gökçen ilk olarak Yunanistan'a, oradan da Atatürk'ün özel isteğiyle Selanik'e gitti. Selanik'te manevi babasının evini ziyaret etti. Ardından Bulgaristan'a uçtu. on sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Sofya'dan Belgrad'a gitti. Belgrad üzerine geldiğinde Yugoslav avcı tayyarelerinden oluşan bir filo kendisini karşıladı. Yugoslav Genelkurmay Başkanı, "Merhaba Türk kızı, kanatlanan dünyada Balkan turu yapmayı göze alabilen ilk kadın pilot. Hem de askeri pilot olmanız dolayısıyla ne kadar övünseniz yeridir. Bununla yalnız siz değil, yalnız bütün Türkler değil, bütün Balkanlar, bütün dünya övünmelidir" cümlelerinin de yer aldığı bir konuşma yaptı. Balkan turu sırasında gittiği her yerde büyük övgü ve sevgiyle karşılanan Gökçen, manevi babası Atatürk'ün Türk kadınını tüm dünyada en saygıdeğer yere koymak hedefine ulaşıyordu. Gökçen yine zor günler geçiriyordu. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında manevi babası Atatürk'ün ölümünden sonra ordudaki görevinden ayrılmak zorunda kaldı. Çünkü kadınların orduda görev yapmasına dair bir yasa yoktu. Bu sebeple eğitim hayatı boyunca da askeri elbiseler değil, özel dikim elbiseler giyiyordu. Herhangi bir rütbeye sahip değildi. Bu arada bin dokuz yüz kırk yılında Hava Okulu'nda askeri coğrafya ve topografya öğretmeni Üsteğmen Kemal Esiner ile evlendi. Ama eşini bin dokuz yüz kırk üç yılında kaybetti. Sabiha Gökçen bin dokuz yüz elli beş yılına kadar baş öğretmen olarak görev yaptı. Sonra Türk Hava Kurumu Yönetim Kurulu üyesi oldu. bin dokuz yüz altmış dörtte emekliye ayrıldı. Sabiha Gökçen yaşamı boyunca toplam yirmi iki değişik hafif bombardıman ve akrobatik uçakla uçtu. bin dokuz yüz elli üç ve bin dokuz yüz elli dokuzda davet edildiği Amerika'ya Türk toplumu ve Türk kadınını tanıtmak amacıyla giden Gökçen için büyük bir Amerika turu düzenlendi. Son uçuşunu bin dokuz yüz doksan altı yılında seksen üç yaşındayken Fransız pilot Daniel Acton eşliğinde Falcon iki bin uçağıyla yaptı.
Aynı yıl havacılık kariyerinin en büyük ödülünü aldı. Amerikan Hava Kurmay Koleji'nin mezuniyet töreni için düzenlenen Kartallar Toplantısı'nın onur konuğu olarak katıldığı Maxwell Hava Üssü'ndeki törende dünya tarihine adını yazdıran yirmi havacıdan biri seçildi. Bu ödüle layık görülen ilk ve tek kadın havacı oldu. Çağdaş Türk kadınının parlak bir örneği olan dünyanın ilk kadın askeri pilotu Sabiha Gökçen'in adı İstanbul Kurtköy'de yapılmakta olan havaalanına verilmişti. Ne yazık ki çok arzuladığı, kendi ismini taşıyan ve inşaatı sürecinde ziyarette bulunduğu havaalanının açılışını görmeye ömrü yetmedi. Sabiha Gökçen, Atatürk'ün de istediği gibi Türk kadınını dünyada eşsiz başarılarıyla tanıtmış ve tarih sahnesindeki seçkin yerini almıştır. Kendilerine minnettarız.